Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte avatar yapacağız. Arkadaşlar çok like atmışsınız. Avatar videolarını herhalde çok sevmişsiniz. Yorumları burada yazmamışsınız. Yazmanızı bekliyorum. Arkadaşlar o zaman avatar yapmaya başlayacağız. Çok avatarım var. Görüyorsunuz. Avatar yapmak çok hoşuma gidiyor. Ay. Elimdeydi bak. Başlıyorum o zaman. Saçlara gideceğiz. Saç bakalım. Bu olsun saç bugün. Şu esmer bir renk olsun kızımızın ten rengi. Bunun gibi olsun. Şuna bir tıklıyorum. Nasıl bir tıklıyorum? Tabii ki de buraya geçelim. Evet. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Arkadaşlar ben bunu çok sevmiştim ya. Çok güzel ya. Keşke beş Robux olsaydı alırım. Ama bir Robux'um var görüyorsunuz. O yüzden başka bakmamız lazım. Bugün arkadaşlar kombinimiz siyah olsun. Başka pantolon. Bakalım. Yani baş. Oo, Başka pantolon.
Ben gerekli.
Bakalım. Yani baş. Oo, Bakın hep böyle çok güzel gözüküyor. Başka pantolonum olsaydı keşke. İşte ben de her şeyi çok beğeniyorum. Ama Kuromi falan çok güzel. Bakın. Çok güzeller. Bence zaten her şey, hepsi birbirinden güzel değil mi? Bence hepsi de birbirinden güzel. Yine de kararsız kaldım. Bırakamam da neyse yaparız. Fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bakalım karakterimiz hazır mı? Aa, arkadaşlar bir dakika. Bu da olsun siyah kombinimiz herhalde bugün. Wow, bu da güzelmiş ha. Ben her şeyi beğeniyorum. Ama çok güzel ya. Hayır. Aksesuar yüz. Evet arkadaşlar, bu videoda nasıl yapmak istiyorsan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.